Arkadaşlar ben Berat, yanımda Bertuğ var. Şu anda bir işi çıktı, gene kastı.
Ben de video için Mobizen'i atıyorum.
Lanet olsun ya. Evet.
Arkadaşlar video sitesi Mobizen'dir. Bizim gibi böyle çekim yapmak istiyorsanız Mobizen'i alın. Değil mi Berat?
Evet.
Oha, bu köylünün gözü ve ne var? 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Berat var.
Merhaba.
Bir diyemedim be. Senden öyle girdim. Buradan atlayacağım. Hocam. Dört kalbim gitti.
Bertuğ düzgün oynar mısın lütfen?
O bunların tipi ne ya? Lan nasıl bakıyorsun? Korsan.
Hop.
Abi sen pas.
Şunu şöyle yapalım. Kılıç istiyor mu?
Aha. Demir mi o?
Evet. Ne oldu ki? Neredesin? Atayım mı?
Tıklarsan gidecek.
Ne?
Köy olacak.
Artık olmaz. Hey inek. İnek.
Ben buradan ekin topluyorum.
Tamam. Ben de inek öldürmeye gidiyorum.
Yanlış tıklama bak.
Kılıç yok ki elimde.
Yine de tıklama.
Hop. Neredesin? Hey inek, kendine gel. Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı?
Şimdi Creeper sandım.
Niye kırdın?
La la la. Bir Goçum goçum.
Domuz.
La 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 la.
Ana havuç yiyor lan bu.
Evet, havuç yer.
Havuç vermeyeceğim sana ben.
Domuzu mu öldürüyorsun?
Robin gel buraya tatlı çocuk.
Robin kaçma bizden.
Ya önüme geçmesene Bertuğ.
Robin.
Aha da vuramıyor. Üstüne tıklıyorum ölmüyor. Öl bir zahmet bari.
Robin buldum başka bir tane.
O da senin o zaman.
Robin. Seni besliyorum.
Lan. Ha.
Robin'i besledim ben.
İyi halt ettim, ben koyun öldürmeye gidiyorum. Koyuncu.
Robin. Robin. Seni seviyorum. Robin.
Koyun nerede?
Bu domuz beni artık peşimi bırakmıyor.
Yemek verdiysen tabii olmaz. Olur. Olmaz mı ya?
Bırakmıyor ama bu.
Üstüne vuruyorum. Koyunun hiçbir şey olmuyor. Sonunda. Ah.
Berat bakar mısın?
Şuradan şu kılıcı alayım.
Ruben. Ne geliyor benim peşimden? Oh. Oha be.
Olamaz.
Sen ne yapıyorsun lan? Burada kaldık Ruben'le.
Kalın orada.
İşte videodayken halimize bak. Videodayken Berat'tan burada kaldık. Robin.
Horluyor mu, osuruyor mu belli değil arkadaşlar.
Robin gel. Robin. Robin.
Bertuğ, Bertuğ sessiz ol.
Hadi Robin. Hadi.
Aha da inek.
Robin. Robin beni hiç bırakmıyor. Koş lan. Oğlum bırakmıyor deli.
Ne?
Deli.
Ben çok fazla durmuyorum.
Aa, burada yeni bir tane demirci var. Hiçbir şey yok chest'in içinde. Oha. <coughs> Eve benimle girmiş. Senin gibi domuz olmaz Ruben. Benle bir de atlıyor deli.
Zorluk derecesi açık değil mi ya? Aa, değilmiş.
Ruben buradaysan. Ruben! Ana Ruben orada mı la?
Bertuğ bağırma. Chest yapma vakti.
Ne?
Chest yapacağım. Ve bir koyun daha buldum.
Ruben!
Allah'ım ne güzel bir çocuğum var.
Ruben! Ruben bana gel.
Anam iki tane daha var.
Ruben benim peşimi bırakmıyor. Kaç tane?
Köy nasıl inşa ediliyor acaba? Ben koyuna vurdum, köy inşa edildi. Acayip.
Neyle buldun?
Demir kılıçla. Seni istemiyorum ben.
Benim bir tane koyunum var. Ruben peşimden gel. Ruben.
Bende kaç tane var? Bende 3 tane var. Sende?
Benim de bir tane.
2.
Yün. Değil mi?
Evet, evet. 2 tane daha öldürürsem hızlıca yatak yapabiliriz.
Bu şekilde de benim Ruben'cık.
Ya bak ama ona vurdum ben.
Arkadaşlar Berat öldü.
Son anda.
Kaç kalp?
Bilmiyorum.
Kalp olduğunu kaç kalp olduğunu bilmiyorum.
Hepsi senin yüzünden. Son bir tane daha öldürebilirsem çok güzel.
Ruben. Ruben. Reoben.
Koyun, koyun, koyun.
Reoben. Reoben bir ileri dönüştü. Oha.
Koyun yok. Demin bir sürü vardı. Aha da buldum. Koyuncuk. Anam bir tane daha buldum.
Arkadaşlar bugün bende hile var. Nasıl söyleyeyim mi? İne vurdum. Ta kaleye kadar uçacak. Çaldım ama toprağa kadar uçtu. Bas.
Ya yapma.
Ve o beni kaybettim.
Neyse.
Onun havucunu hatırlıyorum. Ve o ben havucuydu.
O ben ne Bertuğ?
Ve o ben ismi.
Nay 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 nay.
Domuzlar. Domuzun adı Leoben. Leoben.
Sen neredesin?
Köydeyim.
Hangi köy?
İkinci köy. Reoben'i arıyorum.
Buldum ki onu.
Nerede?
İsmime gel.
İsmin nerede? Reoben! Reo! Sen gösterme. Bak beni takip ediyor. Beni unutturdun. Sana vuracağım. Al Leoben. Al. Al Leoben. Havucum bitti senden. Affedersin Leoben. Leoben gelmiyor. Aferin.
Ben ne yaptım lan?
Sen yaptın. Beni unutturdun. Senin için bir yumruk.
Vurma ya.
Al. Bu kadar ceza var.
Allah demir kılıçla vururum ha.
Vurursan şu an köyü inşa ettin.
Hayır.
Bakar mısın?
Oh.
Bir daha.
Ben odun kesmiştim. Niye vuruyorsun?
Çocuk öldü la.
Eşyalarımı bana ver şimdi.
Senin eşyalarından tek bir şey aldım.
Bot.
Demir. Ve domuz eti. Ve
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar devam ediyorum. Durdurdum.
Son 5 dakikamız kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar yine yanlışlıkla durdurdum.
Bizim hemen bir kapılı eve girmemiz lazım.
Ben herkesi öldüreceğim. Hadi.
Robin orada hala.
O beni yiyecekler. Tut tut. Mini bebek olmak zorunda mıydın? Koş. Mini bebek zombi. Mini bebecik. Mini bebecik.
Öldürsene Bertuğ'unu.
İstersen tıklayayım da köy olsun.
Hayır.
Tıklıyorum.
Hayır.
Tıklıyorum.
Hayır. Sende odun var mı?
Hayır. Köy yaptım. Oha. Oha. Berat orada sıkıştın.
Evet. Sayende.
Bir zahmet kurtar beni.
Berat. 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 Oh. Berat buradan çıkmalıyız. Oh. Bu köyden çıkmalıyız.
Crafting table lazım bana. Anam televizyon gözüküyor. Gözükme. Gözükme.
Arkadaşlar. Ben daha bir köy yapacağım.
Bana niye vuruyorsun?
Vurmadım. Daha bir köy yapıyorum ben.
Anam fena kastı. Ulan.
Tada! Köy.
Sayende kastı Bertuğ. Arkadaşlar hemen geleceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Koca huyo.
Bertuğ biraz sus. Ya, sus.
Birazdan suya düşeceğim. Aa, Berat düştüm. Berat.
Bertuğ.
Berat vallahi düştüm.
Bana ne? Bak gene bir şey inşa ettin değil mi?
Hayır. Şu an ben boğuluyorum. Boğuluyorum. Bir şey kırsın. Biri kırsın şunu. Ölüyorum.
Geber.
Ölüyor. Tamam senin de eşyaların mısın? Öldüm. Senin. Evet. Eşyam yok artık.
Olmasın Bertuğ.
En azından hazır köy yapmıştım. Hazır köy.
Crafting zamanı. Şuradan hemen bir crafting koyalım.
Village gel. Village gel. Ben çıkacağım.
Neden çıkacaksın Bertuğ?
Canım sıkıldı.
Yatak yaptım ben.
Sen kendine yatak yap her zaman.
E gel, bende var ki. İki tane var, bir tane de sende var.
Kaç. Ben öldüm ya deli.
Ama şimdi bir tane var çünkü köyden aldım. La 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 la.
Tamam, o zaman ismimi bul gel.
This Vari miro gido savio.
İstersen ben bulayım.
Peru, Peru.
İstersen ben bulayım Bertuğ.
Yok, ben bulurum.
Arkadaşlar durduruyoruz, geleceğiz.